Ben baş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Bedwars oynuyoruz. Hemen başladık. Yanımda Şamil var. Hangi takım kanka? Pembe. La Pink'te başka biri var kanka pembede. Lan dur ben de Cain'e girdim yanlış. Yeşil, no, yeşilde dolu. Hayır. Kanka ben başkasıylayım herhalde bakayım. Ha yok senle. Kenoas Fenos. Kanka Kenoas Fenos diye biri var, o sen misin? He tamam. Geldim. Ben kanka sen misin falan şu an onu anlamaya çalışıyorum.
Oldu benim bir sürü bende sen de bayağı güzel.
Maç. Tamam. Kanka ben RTX açacağım. <laughs> Açamam ki kanka, Java'dayız. Tamam.
Bak ya. Kanka yatak bir sonra.
Aa geldi. Kanka çok noobum ya. E bu kalkan yapmıyor ya. Ha. Pusulayla vurmaya çalışıyorum. Öldüm ben. Abi öldüm. Üf, ben de bari şunları izleyeyim bari. Kanka öl ya kanka direkt. Şey yani anladım. Kanka hani videonun süresi uzuyor ya. 15 dakika sınırım var diye biliyorum. Olmaz. Aynen. Çıkak kanka. Öldün mü sen de? Çek. Çek beni kanka. Heh. Hangi takım? Ya sarıya başkası girdi kanka. Mavi. Mavi değilsin. Aynen. Dink. Gel. Kanka neden sen kısıyorsun ki? Neden kısıyorsun ki? Neden çankı kısıyorsun? Ben kanka kasmıyor bende. Ben de 20 falan herhalde dur. Ben de kanka 25. Kanka. Kanka yün alıp yatağa koysana.
4. Aldım. Nerede o? Kanka yatakta ben yatmaya çalışacağım. Dur. Uykum geldi ya. 5 dakika daha var. İyi. Tamam. Kanka ben şuraya altınlarımı bıraktım, çal. İyi. Bir tane elmasım da var. Kırdık. Oh. Adamın yerinde mi? Kanka biraz demir falan varsa versene adamın. Lan yatağı. Kanka adamın yatağını aldım herhalde. Yok alamadım. Aga be. Oh. Yok. Vardı da gitti. İyi kanka bir tane. Lan bizim yatağı kırıyorlar herhalde. Yani gidiyorlar. Tam kırmıyorlar, merak etme. Kanka tuzak alsana biraz. Tuzak. Ya tuzak alak işte. Daha dur ben bunu şimdi koymayayım da sen alırsın bu sandıktan. Ben kendi sandığıma koyayım. Hı. Kanka ben speed bridge yapmaya çalışıyorum.
Kanka korktum. Kanka yardım et. Abi adam elmas set. Öldürdü beni. Elmas set. Aynen kırıyor da ben orayı kırdı. Kırdı. Geliyor bana dalıyor. Taş kılıçla kırdı. Öyle pusulayla vuruyor. Öldük. Başaramadık abi. Tamam. Abi ya 7 dakika oldu biliyor musun? Kanka sen onu öldür çıkak abi çünkü hemen bitiyor süre ya. Durduramıyorum işte kanka. Doğru yani ben Windows G'ye basıyorum. Kanka sen durdurmayı biliyor musun? Yani Windows'a basılı tutarak G'ye bas. Ne alt? Olmuyor abi. Ya öyle bir şey yok. Kanka ben sen çık bir. Kanka çıkar. Kanka çıkar kanka. Kanka gri. Öf. Çek beni kanka. Hı hı. Tamam.
Hangi takım? Kanka bu son herhalde. Beyaz. Tam girdim ben beyaza. Abi şu an var ya 9 dakika oldu. 6 dakika var kaldı. Olur. Kanka videodan sonra antrenman falan yapak video yüklenirken. Kanka ölürsek video biter. Harbi. Rasengan. Kanka kafana Rasengan atarım. Tamam. Lan hangi? Dur 4 lazım. Kanka bir altın. Altın ver. Allah. Allah senin belanı versin. Kanka. Ha, belalı video. Bela videosu kanka. Kapamadım. Hı, çok güzel oldu abi. Ben de kanka onları şimdi öldürmeye çalışıyorum, öldüremiyorum. Aynen. Lan oğlum o Roblox Skywars'çısı. Roblox Skywars'çısı oğlum o. Kanka bunlar seni tanımamış bunlar. Oh! Kritik. Öldüremedim. Ve öldüm. Kanka video bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın ve bay bay.